Merhabalar. 3. sınıf çarpma işleminde iki basamaklı sayılarla iki basamaklı sayıları çarpacağız. Kurallara dikkat edelim. Kurallara dikkat edersek ve zaten saymayı biliyorsak problem çıkmayacaktır. Adım adım yapıyoruz. Dikkatlice takip edelim. Eğer anlamadığınız yer olursa tekrar durdurun, tekrar dinleyin. Tavsiye ederim. Başlıyoruz. Öncelikle 34 ile 12'yi çarpıyoruz. 34 ile 12'yi çarpabilmek için önce aynen ilk yaptığımız işlemlerde olduğu gibi birler basamağından başlayacağız önce. Önce 2 ile 4'ü çarpacağız. Sonra 2 ile 3'ü çarpacağız. Yapıyoruz. 2 kere 4 8. Basamaklarının olduğu yerlere yazmaya dikkat ediyoruz. 2 kere 3 6. Şu an 34 ile 2'yi çarptım. Ama ben 12 ile çarpacağım için 10 ile de çarpmam lazım. Yani 1 ile de çarpmam lazım 34'ü. Ama bu 1 değil elbette 10. Çünkü okurken 12 diyoruz. 12 diye okuyoruz. Dolayısıyla 10 ile çarpacağım. Onun için öncelikle 8'in altına 10'un sıfırını yazıyorum. Sonrasında yine önce 1 ile 4'ü, sonra 1 ile 3'ü. Önce birler basamağını, sonra onlar basamağını çarpıyorum. 1 kere 4, 4. 1 kere 3, 3. Yazarken basamaklarına dikkat ediyorum. Yoksa hata yapabilirsiniz. Ve sonrasında bulduklarımı toplamam gerekiyor. Çünkü 2 ile çarptım, yazdım. 10 ile çarptım, yazdım. Bu ikisini birleştireyim ki 12 ile çarpmış olayım. Birleştirmek demek toplamak demektir zaten. 8, 0 daha 8, 6, 4 daha 10, 10'un 0'ı, elimizde 1, 3, bir de elimizde vardı 4. Ve böylece 34 ile 12'yi çarpmış oluyorum. İkinci örneğimize bakalım. Kaçırdığımız bir nokta varsa dikkat edelim. 23 ile 43'ü çarpacağım. Öncelikle 3 ile 43'ün 3'ü ile 23'ü çarpacağım. Önce birler basamağını, sonra onlar basamağını. 3 kere 3, 9. Birler basamağının olduğu yere yazıyorum. Sonrasında 3 kere 2, 6. Onlar basamağına çarptım. Onlar basamağının olduğu yere yazdım. 6. Şu an 23 ile 3'ü çarptım.
40 ile de çarpmam lazım. 4 ile yani bu 4 değildir, 40'tır. Onun için 40'ın sıfırını birler basamağına yazıyorum. Sonrasında 4 ile de yine önce birler basamağındaki 3'ü, sonra onlar basamağındaki 2'yi. 4 kere 3 12. Elimizde 1. 4 kere 2 8. Bir de elimizde vardı 9. Şimdi 3 ile çarptım. Sonra 40 ile çarptım. Bunları birleştireyim ki 43 ile çarpmış olayım. Yani toplayayım ki 43 ile çarpmış olayım. 9 0 daha 9. 6 2 daha 8 ve 9. Sonraki dikkat etmemiz gereken şey birler basamağından başlıyoruz. Basamakları yazarken dikkat ediyoruz. 50 ile 17'yi çarpacağım. Önce 50'nin sıfırıyla başlıyorum. 0 kere 7 0. Sonra onlar basamağını çarpıyorum sıfırla. 0 kere 1 0. Sonrasında aynı işlemleri 5 içinde yapacağım ama bu 5 değil 50. 50 olduğu için 50'nin sıfırını yazıyorum öncelikle. Sonrasında önce birler basamağı 5 ile 7'yi, 5 kere 7 35, elde 3. 5 kere 1 5, 3 de elde 8 ve topluyorum 0, 5 ve 8. Son bir örnek daha yapıyoruz. Hangi sayıdan başlayacağım çarpmaya? 8'den. 8 ile 60'ı çarpacağım. Önce birler basamağını 8 ile birler basamağını çarpıyorum. 8 kere 0 0. Birler basamağına yazıyorum tam altlarına. Sonra onluğu çarpıyorum. 6'yı yani 8 ile 6'yı çarpıyorum. 8 kere 6 48. Başka çarpacağım sayı olmadığı için 48'i olduğu gibi yazıyorum. Elimde tutmama gerek yok çünkü başka çarpacağım sayı yok. Şimdi 8 ile 60 çarptım. Sonrasında 4 ile de 60 çarpacağım ki aslında bu 4 değildir, 40'tır. Onun için 40'ın sıfırını yazıyorum. Sonrasında 4 ile 60'ın birler basamağı önce 4 kere 0 0.
Sonrasında 6'yı çarpıyorum. 4 kere 6 24. Başka çarpacağım sayı olmadığı için elimde tutmama gerek yok. Basamaklarına dikkat ederek yazıyorum. Sonrasında 8 ile çarptığımı ve 40 ile çarptığımı birleştiriyorum. Topluyorum ki 48 ile çarpmış olayım. 0 0 daha 0, 8 0 daha 8, 4 4 daha 8 ve 2. 3. sınıfta öğrendiğimiz sayılardan daha büyük bir sayı elde ettik. 2880 diye bir sayı elde ettik. Ama burada amaç çarpmanın nasıl yapıldığını öğrenmekti. Sağlıcakla kalın.